Dolu rüzgârla çıkıp ufka giden yelkenli, gidişin seçtiğin akşam saatinden belli. Ömrünün geçtiği sahilden uzaklaştıkça ve hayalinde doğan aleme yaklaştıkça, dalga kıvrımları ardında büyür tenhalık, başka bir çerçevedir, gitgide dünya artık. Daldığın mihveri gittikçe sarar başka ziya. Mavidir her taraf, üstün gece, altın derya. Yolda benzer hem uzun hem de güzel bir masala. O saatler ki geçer baş başa yıldızlarla. Lakin az sonra leziz uyku bir encama varır, hilkatin gördüğü rüya biter, etraf ağarır. Som gümüşten sular üstünde giderken ileri, ta uzaklarda şafak bir bir açar perdeleri. Musikisiyle bir alem kesilir çalkantı ve nihayet görünür gök ve deniz saltanatı. Girdiğin aynada geçmiş gibi diğer küreye, sorma bir saniye şüpheyle sakın yol nerede? Ayrılıp neşeni yükseltici sarhoşluktan, yılma korkunç uçurum zannedilen boşluktan. Duy tabiatta biraz sen de ilah olduğunu, ruh erer varlığının zevkine duymakla bunu. Çıktığın yolda bugün yelken açık, yapyalnız, gözlerin arkaya çevrilmeyerek pervasız, yürü, hür maviliğin bittiği son hadde kadar. İnsan alemde hayal ettiği müddetçe yaşar.